Cryptonews'ten hepinize merhabalar. Bugün bir ön satış videosuna yer vereceğiz. Daha öncesinde de bu ön satışla ilgili güncellemeleri ve gelişmeleri sizlere aktarmıştık. Hangi proje bu? Dogeverse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Dogeverse'den bahsedeceğiz. Daha önce de birkaç videoda Dogeverse'ün ön satışını incelemiştik. Ön satışın bitmesine ve avantajlı rakamın sona ermesine 3 gün kaldığını belirtiyor ekip ve web sitesinde son şans başlığıyla Dogeverse satımı devam ediyor. Multichain yani çoklu zincir özellikli Dogeverse'ün ön satışı 3 Haziran 2024 tarihinde sona erecek. Satın alınan tokenların talep edilmesi ise 2 gün sonra yani 5 Haziran'da gerçekleşecek. Dogeverse 2 aylık bir ön satış sürecinde 15 milyon dolardan fazla bir para topladı. Bu yıl ön satış piyasasının en dikkat çekici projelerinden birisi haline geldi. Avantajlı fiyatın şu anda 0.00031 dolar olduğunu görüyoruz ve bu token merkezi olmayan borsalara çıktığında bakalım nasıl bir seyir izleyecek, bunu da birlikte bekleyeceğiz. Bu nedenle en düşük fiyatlardan yararlanmak isteyenler ve bu projede ben potansiyel görüyorum diyenler şu anda son 3 gün içerisinde bu projeyi değerlendirebilir. Tabii ki bunu da belirtmekte fayda var. Bu bir meme coin ve ön satış. Yani listelenmede inanılmaz bir yükseliş de yaşayabilir. Bu ihtimal nasıl varsa dakikalar içerisinde çakılma ihtimali de her zaman söz konusu. O nedenle mutlaka kendi araştırmalarınızla ve göze alacağınız risklerle yatırım yapmanız gerekiyor. Bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Neydi Dogeverse'ün en önemli özelliği? 6 farklı zincirde olabilecek olması. Yani meme coin sektöründe başka hiçbir yerde bulunmayan bir özelliğe sahip Dogeverse. Multichain deniliyor, yani diğer adıyla çoklu zincir deniliyor. Ön satışta Ethereum, bnbchain, Polygon, Solana, Avalanche ve Base'de yer alacak. Yani kriptodaki en popüler 6 zinciri benimsiyor Dogeverse. Bazı kullanılabilirlik sorunlarının da çözülmesine yardımcı olmak için önemli bir aşama kat etmişler. Önemli bir pazarlama hamlesini de yaptılar. Birçok platformda, birçok haber sitesinde ve birçok analiz sayfasında Dogeverse bugün satın alınabilecek en iyi ön satışlardan biri olarak gösteriliyor birçok platformda. Diğer iki ön satışta bizim de daha öncesinde birkaç kez incelediğimiz Sealana ve Wiener AI. Bu üç ön satış gerçekten birçok platformda top 3, en iyi 3 listelerinde yer almayı başarıyor. Köpek temalı coinlerin Dogecoin'den sonra ne derece ilgi çektiğini ve listelerde nerelerde yer aldığını kripto dünyasını takip eden birçok izleyicimiz mutlaka biliyordur. Tabii bunu görmek çok zor değil. CoinMarketCap'te en iyi 10 meme coin listesine baktığımızda bu meme coinlerin 7'si köpek temalı coinler. Bu bile bize köpek temalı coinlerin ne kadar ilgi gördüğünü ve büyük bir taleple karşılaştığını gösteriyor. Son zamanlardaki en çarpıcı örnek ise yeni trend coinlerden birisi olan Dog Go to the Moon. Listelendikten çok kısa bir süre sonra 700 milyon dolarlık bir piyasa değerine ulaşmıştı ve inanılmaz bir şekilde yükselerek şu anda en iyi 10 meme coin arasına girmeyi başardı CoinMarketCap'te. Sitede yatırımcılar stake ederek yılda 144'e kadar kazanabilir deniliyor ve ödüller de 2 yıllık bir süre içinde dağıtılacak deniliyor. Stake edenler de tokenlarını token'ın merkezi olmayan borsa listeleme tarihinin başlangıcından itibaren 7 gün boyunca tutmalıdır denilmiş. Dogeverse ön satışına katkıda bulunmak ve kriptonun çok zincirli geleceğinden kar etmek isteyenler de bu fırsatı kaçırmasın deniliyor. Bakalım Dogeverse diğer köpek temalı coinlerin rakibi olabilecek mi? Listelemelerde yüksek bir fırlayış gösterecek mi? Bunu sizlerle birlikte biz de gözlemleyeceğiz ve mutlaka haberlerimizde yer vereceğiz. Dogeverse'ün resmi web sayfasına ulaşmak isteyenlerse bu videonun açıklama kısmına bakabilir diyerek videomuzu noktalayalım. Güncel kripto haberlerini takip etmek istiyorsanız ve en yeni ön satış projelerinden haberdar olmak istiyorsanız da kanalımızı mutlaka takip edin ve bildirimleri açın diyoruz ve sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın, hepinize bol kazançlar.